Test 71 soru 1. Yukarıdaki üçgen prizmanın yanal yüzleri karedir. Bu prizmayı E, D ve C köşelerinden geçecek şekilde bir düzlem boyunca kesip iki parçaya ayırdığımızda oluşan parçalar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar E köşesinden D ve C'ye doğru bir düzlemle parçalarsak oluşan bakın parçalardan birisi şurada bir yüzey var. Burada bir yüzey var. Şu karşıda bir yüzey var. Bir de burada var. Burada o zaman nasıl bir şekil oluştu bakın. Bir tane kare piramit oluştu. Diğer tarafta ise yüzeyler bakın bir tane üçgen şurada var. Diğer bir üçgen şurada var. Üçüncü üçgen de şurada ve son olarak şurada bir tane üçgen var. Burası da o halde bir üçgen piramittir. Bu durumda bu şekilde bir tane kare piramit var. Bir tane üçgen piramit var. Cevabımız D seçeneğidir. Test 71 soru 2. Kenar uzunlukları A, B ve C birim olan dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C birim küptür. Bir bilgi veriyor bu şekilde. Tüm ayrıt uzunlukları tam sayı olan yukarıdaki dikdörtgenler prizmasının hacmi 48 cm³ olduğuna göre bu dikdörtgenler prizmasının yüzey alanlardan biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi prizmanın hacmi A çarpı B çarpı C olduğuna göre biz kenarlarına mesela A, B, C diyelim. Bu durumda A çarpı B çarpı C'nin 48 olması lazım. Herhangi iki yüzeyiyle üçüncü yüzeyin çarpımı ne olacak arkadaşlar? 48 olacak. O halde şu iki yüzeyin çarpımı ne olmalı? 48'in çarpanlarından biri olmalı. Neler olabilir bunlar? 48'e 1 olabilir. Ya da 24'e 2 olabilir. Ya da 16'ya 3 olabilir. Daha sonra ne olabilir? Mesela 12'ye 4 olabilir. Şimdi bunlardan hangisi var burada? Daha başka da var ama bunlardan hangisi var burada? Onlara bakalım. 12 var. O zaman arkadaşlar bu yüzey alanlardan birisi olabilir. 16 var. Gene bu da sağlayabilir. 24 var. Bu da sağlar. Gördüğünüz gibi çarpanları arasında 36 yok. O halde cevabımız D seçeneğidir. Test 71 soru 3. Yukarıda verilen küp bütün köşelerinden şekildeki gibi kesildiğinde yeni oluşan yapı toplam kaç kenarlı olur? Şimdi normalde zaten bunun 12 tane kenarı var arkadaşlar. Yani köşelerinden kesmemiz bunu değiştirmiyor. Gene aynı şekilde bakın 1, 2, 3 bir de arkada var 4, 4 de üstte 4 de altta toplamda gene 12 tane kenar var. Köşelerinden kesildiğinde her birinin 3 tane kenar oluyor. Alttaki 4 köşeden 3 kenar oluşturulmuş. Aynı şekilde üstteki 4 köşeden 3 kenarlı şekil oluşturulmuş. O zaman 12 tane de burada, 12 tane de burada var. Toplarsak toplam 36 kenar olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test 71 soru 4. Büyük bir küp 125 adet küçük küpten yapılmıştır. Kaç tane küçük küpün tam olarak 4 tane yüzü diğer küplerle temas eder demiş. Bu görselde gördüğümüz gibi arkadaşlar iki yüzeyi açıkta olan küplerin 4 yüzeyi diğer küplerle temas etmektedir. Şurada gördüğünüz gibi 3 tane, şu yan taraftaki kenarda gene 3 tane, buradakinde gene bakın 3 tane ve arkadakinde de gene ne var? 3 tane var. Ve şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Küpün ayrıtları üzerinde 3'er tane var. Her bir ayrıtı üzerinde 3'er tane var. Küpün toplamda 12 tane ayrıtı var. Çünkü şunların da bakın ikişer yüzeyi aynı durumda. Ve her birinde de 3 tane olduğuna göre, her bir ayrıt üzerinde 3 tane küpün iki yüzeyi açıkta kaldığına göre toplam 36 tane küpün 4'er tane yüzeyi arkadaşlar diğerleriyle temas eder. Cevabımız B seçeneğidir. Test 71 soru 5. Yukarıda verilen 1 cm çarpı 1 cm çarpı 2 cm boyutlarında tahta bloklar kullanılarak yapılmıştır. Buna göre bu yapıda toplam kaç tane tahta blok kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar verilen blokların ölçüleri eğer bunlarsa bir tane bloğun biz neyini bulabiliriz? Hacmini bulabiliriz. Nasıl buluruz? Bütün boyutlarının ebatlarının çarpımıydı. 1 çarpı 1 çarpı 2'den 2 santimetre küp olur. Neyin bu? Bir tane bloğun. Şimdi burada toplamda kaç blok var onu hesaplamak istiyoruz. Boyutlarını hesaplayalım öncelikle. Bakın şuralar 2, buralar 1, 2, 1 olduğuna göre toplamda burası 6 birim. Aynı şekilde şurası 2'ye 2 olduğuna göre 4 birim ve şurası da gene toplamda bakın 1, 1, 2, 1, 1 toplamda burası da 6 birim. O zaman biz büyük şeklin hacmini bulabiliriz. Bunu da nasıl bulacağız? 6 çarpı 6 çarpı 4'ten kaç yaptı? 144 yaptı. Büyük olan bu şeklin yapının hacmi 144 ama bazı parçalar eksik. Peki kaç tane parça eksik onu da bulalım. Bir tane şurada olacak. 2, 3, 4, 5, 6 bir de şunun üzerine gelecek 7. Daha sonra diğerleri arkadaşlar şuraya ikili olarak yatay olarak eklenmiş olacak. 1, 2, 3, 4 toplamda 11 tane blok eksik. 11 bloğun hacmi ne yapar arkadaşlar? İkişer de her birinin hacmi 22 yapar. O zaman ben 144'ten 22'yi çıkarıp 2'ye bölersem geriye kaç tane blok olduğunu bulmuş olurum. Bunu da çıkardık mı arkadaşlar? 122 bölü 2 yapar. Yani 61'dir. Cevabımız C seçeneğidir. Test 71 soru 6.
10 cm çarpı 10 cm çarpı 10 santimetrelik bir birim küpten önce 1 çarpı 1 çarpı 1 santimetrelik bir küp kesiliyor. Daha sonra 2 çarpı 2 çarpı 2 santimetrelik bir küp ve en son 3 çarpı 3 çarpı 3 santimetrelik bir küp kesiliyor. Buna göre en son kalan parçadan kesilebilecek en büyük küpün boyutları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar biz her bir köşeden bir tanesini kestiğimizi düşünelim. Şu köşeden bir tane 1 çarpı 1'lik küpü kestik çıkardık diye düşünelim. Burası bir birim azaldı yani. Diğer köşeden 2 birimliği çıkardığımızı düşünelim. Şöyle. Şöyle arkaya doğru da gidecek burası. Şöyle gitti. Diğer başka bir köşesindense şuradan da mesela 3 birimliği çıkardığımızı düşünelim. O halde arkadaşlar en derin olarak gelecek nedir? 3 birim kullanılmış olur arkadaki için söylüyorum. Yani burada kullanılabilecek 7 birim duruyor. Biz bununla en büyük küpü nasıl elde edebiliriz o zaman? Yüksekliği 7, genişliği 7 ve derinliği de gene 7 birim olan bir küp oluşturabiliriz. Bu da C seçeneğinde bize verilmiş.